Bebek Sonic bizi çağırdıklarına eminsin değil mi? Çok merak ediyorum.
Evet Enes amca, sen hastasın ya, sana hediye olsun diye seni buraya çağırdı skibidi tuvalette.
Eminsin değil mi?
Evet eminim.
Tamam. Aa, içeride kimler var? Ee, doktor var. Sonra Titan kameraman var. Titan speakerman var. T V man var. Herkes var.
Ha, aa, Enes gelmiş. Hoş geldin Enes.
Merhaba, beni çağırmışsınız.
Hayır, burası sadece skibidi tuvaletlere özel Enes. Buraya giremezsin.
Ama o kadar yol geldik, geri mi dönelim?
Kusura bakma, seni alamayız.
Hayır ya. Arkadaşlar durun, ben de eğlencenize katılayım.
Hayır olmaz, burası sadece skibidi tuvaletlere özel.
Of ya. Bebek Sonic hani beni çağırmışlardı.
Aa, ben öyle hatırlıyorum Enes amca, seni çağırmışlardı.
Hadi arkadaşlar eğlenelim. Ho ho.
Sonic sana daha güvenmiyorum ya. Daha sana hiçbir şey yapmıyorum.
Ben ne bileyim ya, çağırdılar sandım, çağırmamışlar.
Of ya, gel gidelim o zaman. Ya oh! Oh, tövbe bismillah, sen nereden indin?
Hey moruk, bura bizim mahalle, anladın? Bura bizim mahalle, çıkar paraları.
Para mı? Var mı Bebek Sonic?
Yok abi, ben de para. Para ne alsın abi, ben çocukum.
O zaman para ya da canınız. Bura bizim mahalle, anladın moruk?
Eyvah! Kaçma zamanı! Bebek Sonic bıçak çekti adam. Kaç! Kaç kaç kaç! Bebek Sonic çok hızlı. Daha hızlı, daha hızlı. Bu adam çok hızlı koşuyor. Çabuk çabuk çabuk. Bizi bıçaklayacak, öldürecek Bebek Sonic. Ölmek istemiyorum, ben daha çok gencim. Koş Bebek Sonic koş. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Aa! Bebek Sonic, Bebek Sonic.
Öyle mi? Enes amca, Enes amca sen çok kötüydü galiba.
Sus sus sus. Tövbe bismillah. Yukarıda.
Neredesiniz moruk? Gelin buraya, para ya da canınız.
Bu ne? Sandık. <gasps> Oy! Bebek Sonic sandıktan çıkanları görmen gerek. Bir sürü şey çıktı. Oy! Neyse dur, şimdi şu yukarıdakini öldürelim.
Ne çıktı?
Şimdi ona asıl bıçağı göstereyim ben. Aha, gel bakayım buraya. Al bakayım, gel buraya gel. Gel, nereye kaçıyorsun? Al sana.
Moruk dur, bura, bura bizim mahalle, dur dur. Gerçekten yanlış anladın sen bizi. Dur dur lütfen lütfen ha lütfen.
He, öyle kaçarsın, yürü. Nasıl kaçırdım Bebek Sonic?
Süper Enes amca valla. Helal olsun ya sana.
Sağ ol sağ ol. Hadi gel gidelim. Bana küçülme eşyaları falan da çıktı Bebek Sonic. Galiba o küçülme eşyalarıyla var ya, neler yapacağım neler. İzle sen şimdi. Beni içeriye almadılar ya, hayatın hatalarını yap.
Anam!
<laughs> Ulan Bebek Sonic, koş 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 koş. Var ya şimdi çok eğlence bunlarla. Skibidi tuvaletler beni içeri almadı. Bak neler yapacağım ben şimdi. Hemen küçüleyim, beni görmesinler. Bakayım neredeler. Aa, dış, içeride eğleniyorlar he. Bakayım, burası boş. Burada hiçbir şey yapamam. Aa, buradan girebilirim. Doktor ne yapıyor ya? Galiba televizyon izliyor. Şuradan girsem iyi olur. Şuradan hemen kendime bir tane yol açacağım. T N T falan patlatamam. Patlatırsam yerimi anlarlar. Şimdi şöyle bir dakika, ben nasıl bir yol açsam kendime? Şöyle küçük bir yol açsam yeterli olur mu acaba? Bilmiyorum da dur bakayım, şunu şöyle gönder gönder gönder. İçeriye doğru koş koş koş. Ben içeri nasıl gireceğim? Aa, kendime yol yapmam gerek, bir dakika. Şuradan şimdi ım, bunu şöyle bir al, böyle bir şeyler yapsam.
Kendime şöyle şöyle bakayım bir boyuma yetecek mi burası? Hop. Aa, yetmiyor. Biraz daha büyütmem gerek. Şöyle şöyle aç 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 şurayı şurayı şöyle. Hadi skibidi tuvaletler anladım. Siz siz neden bana bunu yapıyorsunuz ki? Onlar kötü, siz iyisiniz. Niye kötülük yapıyorsunuz? Onu anlamadım hiç. Neyse dur bakayım gireyim. Nereden gireceğim acaba? Ulan çok mu gittim şimdi de ya? Bir dakika şuradan şöyle sağa doğru açayım. Sağa doğru aç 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 aç. Şurayı şöyle aç. Burayı böyle aç. Ben galiba uzun gitmişim ya. Haberim olmadan nereye gittim haberim bile yok ya. Şöyle birazcık da çapraz gideyim. Ben ne taraftan çıkacağımı bile bilmiyorum ki. Şuradan şöyle gidiyorum da <laughs> inşallah çıkarım bir yere. Ne uzun duvarmış ya. Bunlar kaç katlı yaptı acaba burayı? Güvence açısından mı yaptılar? Olabilir he. Aha girdim. İçerideyim. Aha orada birisini gördüm. O kim? G-Man. Ulan G-Man, ulan G-Man. Ben şimdi sana ne yaparım biliyor musun? Dur bakayım ne yapabilirim. T N T'm var. Başka hiçbir şeyim yokmuş ki. Şu kombattan atabilir miyim? Aha doktoru gördüm.
Ah, ah G-Man ya çok eğlenceli adamsın ya. Vallahi billahi seni çok... Anam! Lan lan! Lan ana!
<laughs> Güzel bir şey. Küçücük bir de beni anlayamazlar. Koş koş koş, ben buradan koşayım koşayım koşayım. Şöyle aşağıya saklanayım. Tamam sakladım.
E, e, doktor o neydi, o ses neydi ya, vallahi anlamadım ki ben doktor. Ne ne olacak?
Ne bileyim ya. Aa, burası da biraz sıkıcı oldu ya. Keşke Enes gelseydi ya.
Neyse geç şuradan Titan Speaker ben biraz uzaklaş sana zahmet ya. Şurada bir iş yapacağız ya, işimizi gücümüzden alma ya. Allah Allah. Şundan şöyle yap. Allah ne oluyor lan?
<laughs> Güzel bir şey, beğendim. Böyle küçücük bir de atıyorum yani hiçbir şey olduğunu anlamıyorlar.
Arkadaşlar burası öyle eğlence yeri değil, patlama yapamazsınız burada. Haberiniz olsun.
Ben yapmadım ki. Kim yapmış?
<laughs> Şimdi görünmezlik falan var. Oy güzel. Şimdi siz görürsünüz. Bu arada bir dakika bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar birbirlerine nasıl bir aradalar? Bunlar birbirlerine karşı kötü değiller miydi? Şimdi bir dakika. T V Man burada. T V Man'e doğru attım da bu gör... Aa, görünmezlik boşa gitti.
Aa, güzel oldu arkadaşlar. Birazdan go kart yapacağız sizlerle, go kart.
Go kart ne be? Allah Allah. <laughs>
Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Ha arkadaşlar uçuyorum. Arkadaşlar kim yaptı bunu? Şakanın sırası mı şimdi ya? Şurada işimiz vardı. Hani beraber bir şeyler yapacaktık.
Ben yapmadım ki. Ben nereden yapayım? Nereden bileyim böyle bir şeyi? Ben bile yapmadım. Ben bak ben bunu bile biliyorum yani. Bunu kim yaptı? Çok acımasızca. Sen mi yaptın G-Man?
Ben nasıl yapayım patron? Allah Allah.
Oo, birbirleriyle o kavga çıkartırsam bunlar birbirleriyle ayrılır ve bana gelirler. Sonra derler ki sen haklısın Enes, bunları niye biz aldık falan. O zaman aralarında kavga çıkartma zamanı geldi. Tamam bir dakika. Şimdi şuradan şöyle yukarı çıkayım. Ben buraya girdim de çıkmayı unuttum. Tamam şimdi bir dakika, hop. Tamamdır şimdi çıktım. Aa, fazla şunu şuraya bırak. Tamam şimdi girelim bakalım ne yapıyorlarmış. Aa buradalar.
Ya gerçekten arkadaşlar yapmasanıza komik değil.
<laughs> Komikmiş bu arada.
Arkadaş sen yaptın Cimem.
Ben mi yaptım? Gel lan gel V S gel. Sen görürsün şimdi.
Oo, V S başladı. Şuraya bir tane bomba atayım ben de. Dağıtma amaçlı. Aha, oy.
Sen, sen, Bana bomba attın. Sen öleceksin doktor.
Ben niye yapayım, Allah Allah, manyak mısın oğlum sen?
<laughs> Ay araları kızıştırdım. Şimdi bakalım başka neler var burada. Burada bir tane sandık vardı. Şurada yukarı doğru çıkabilir miyim acaba? Yukarıya nasıl çıkacağım? Herkes buraya bakıyor. Beni görürlerse anında öldürürler beni. Ya da şey derler, Enes senin burada ne işin var ya derler. Zaten küçücüğüm, beni görme imkanları yok herhalde. Şuradan şöyle çık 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 çık. Şuradan şöyle küçül. Tamam. Aa, T V beni gördüm. Vallahi görmediler beni. Çok güzel.
Ya ben mi yaptım? Vurma aa, lütfen.
Oy arkadaşlar, şimdi ben burada kavga çıkartmazsam izleyin neler yapıyorum. Şimdi bittiniz oğlum siz.
Ha, bu kapı nasıl açıldı lan? Allah Allah.
Eyvah, beni anlamadı umarım. Şuradan saklanayım da birazcık, ne olur ne olmaz.
Gel buraya doktor. Sen yaptın bunu. Halen devam ediyorsun. Şimdi sen bittin.
Bir kenara sıkışınca bunlar. Tamam, o kenara sıkıştılar. Bombalayacağım şimdi o kenara ve ikisi de ölecek. Şöyle patlattım. Şurayı da patlattım. Şöyle oy oy ah öleceğim. Of son sa- aa öldüler.
Ulan ne oluyor? Benim patronumu öldürdünüz. Sen bittin. Hepsi senin yüzünden Titan Speakerman.
Ben ne yaptım ya? Ben hiçbir şey yapmadım ki. Ben ona bile gelmedim.
Of, son saniyede az kalsın ben bile ölüyordum ya. Oh, Of ya.
Siz şimdi bittiniz oğlum. Hepinizi öldüreceğim. Silahlarımı bana çıkarttırmayacaktınız. Şimdi bedelini ödeyeceksiniz. Hadi bakalım gelin.
O sen kime vurduğunu sanıyorsun? Aynen. Kardeşimi öldürdün. Sen şimdi bittin. Gel buraya gel. Al sana.
Aa, oha dur dur tamam tamam. Al sana, patronu öldürmeyecektiniz oğlum. Aa, aa.
Eyvah. Vallahi burayı çarşı pazar yaptım. Kaçma zamanı geldi benim galiba. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bebek Sonic nerede?
Oy canım anam, canım anam, canım anam. Beni burada unuttu Enes amca. Buradaki merdiveni kim kırdı ya? Merdiven kırmış yukarıdaki ya. Ben çıkamadım buradan ya. Oy canım anam, gel domuz sana bir tane vereyim. Amuç zaten çok amucum. Annesiz bir tane çocuk yapın. Hiçbiri de bebek çocuk koyun, o ne mi? Oy oy, ben ne yapacağım? Enes amca beni bıraktı burada. Enes amca. Ne yapacağım ben? Öleceğim, öleceğim. Bir tane kız arkadaş, oğlum. Bir tane kız arkadaşım bile olmadan öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Oy oy. İsmini bebek çocuk koyun. Yani ya domuzun. Kocanıza bebek çocuk koyun bu çocuğun ismini. Bebek çocuk. Benim ruhumu yaşatsın içinde. Ben karnım acıktı, öleceğim. Yemem de kalmadı. Avucumla verdim. Keşke vermeseydim. Gel.
Gidip bir bebek Sonic'e baksam iyi olacak. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Ha? Enes senin burada ne işin var?
Titan kameraman merhaba. Ee, aslında ben e, burada böyle bir şey çıkartmak istemiyordum.
Bunları sen mi yaptın?
Ben aslında gizli bir ev yaptım şuraya bak kenara. Ee, burada bunun içinde yaşayacaktım ben. Ama bir baktım size troll yapınca siz bayağı bir birbirinizi öldürmeye başladınız. Ben bir şey yapmadım.
Hepsi senin yüzünden yani.
Yani hayır şey evet.
Sen şimdi bittin Enes, seni öldüreceğim.
Hı, şey görüşürüz o zaman. Kaçma zamanı. Eyvah eyvah.
Kaçma, gel buraya. Sen şimdi bittin, ben seni yakalayamayacak mıyım? Gel buraya, gel, kaçma.
Bebek Sonic neredeydi? En son çukura düşmüştü. Bebek Sonic! Bebek Sonic! Bebek Sonic! Bir dakika bir dakika burada neydi o çukur? Bebek Sonic neredesin? Bu çukur neredeydi? Bebek Sonic! Bebek Sonic! Ha! Bebek Sonic!
Oy oy. Enes amca hoş geldin.
Bu çocuğa ne oldu? Bebek Sonic bu domuz. Burada iki tane domuz vardı.
Enes amca onları ben yemek zorunda kaldım. Açıkta olacaktım yoksa.
Eee bu tek kaldı.
Yapacak bir şey yok. Sen gelmesen ben olacaktım.
Titan, Titan kameraman bizi, bizi kovalayacak Bebek Sonic. Acilen kaçmamız gerek.
Bu da yok ki. Sende var mı?
Bakayım. T N T bloğu var Bebek Sonic. Nasıl bir şey yapalım biliyor musun? Bu domuzcuğu al Bebek Sonic. Al bunu buradan. Titan kamerayı buraya çekeceğim. İzle. Gel benimle birlikte.
Tamam, nasıl olacak?
Bir dakika bekle. T N T'den merdiven yapacağım, tamam mı? Sakın ama sakın bir şey yapayım deme yanlışlıkla. Gel bakalım. Buradan şöyle çıkalım. Buradan o domuzcuğu al Bebek Sonic, o domuzcuğu al. O, o orada yazık onun, bak annesini öldürmüşsün.
Ee, annem annem. Ee, gel bakalım canım benim.
Gel yukarı çık Bebek Sonic. Şimdi Titan kamerameni buraya çekeceğim, tamam mı? Sen şurada saklan.
Tamam, orada saklanayım ben.
Na, saklan Bebek Sonic, saklan. Domuzcuğu al. He, saklan saklan.
Tamam tamam. Şu ileride, ileride, evet burada saklanıyorum.
Tamam şimdi bekle. Titan kameraman burada bir yerde olması gerek. Titan kameraman beni bulamazsın. Titan kameraman neredesin?
Sen şimdi buradasın. Öldün şimdi.
Eyvah, yakalayamaz yakalayamaz.
Sana bir tane vuracağım şimdi var ya. Öldüreceğim seni. Arkadaşlarım senin yüzünden öldü.
Ben hastayım. Siz beni yanınıza bile almadınız. Kusura bakma. Bunu böyle yapmak istemiyordum. Sadece aranıza girmek istiyordum.
Gel buraya. Aramıza şimdi gireceksin. Gel buraya.
Hayır gelmem, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Aa, öleceksin sen şimdi.
Yakalayamaz, yakalayamaz. Alala. Ay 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 nereye düştüm? Ay.
Aa, hala burası neresi? Dur, lütfen Enes. Enes lütfen yapma. Hayır, olamaz. T N T.
Ha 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 ha.
Hayır. Aa.
Ha ha ha. İşte bu kadar. Kusura bakma Titan kameraman. Sen beni öldür, sen ben seni öldürmesem sen beni öldürecektin. Bebek Sonic hallettim.
Evet fark ettim. Enes abi size kameramanı öldürdü. Şimdi bizi öldürmezler mi?
Öldürmezler. Biz buradan kaçmalıyız ama, doğru dedin.
O zaman hadi kaçak Enes amca.
Hadi kaçalım. Nerede küçük domuzcuk?
Ana buldu kendisine bir tane, yemin ederim. Ana ben versin, burada bir tane domuzcu annesi buldu. Onun yanına gitti.
Tamam, inanıyorum sana. Aa, aa yok burada değil.
Yemin ederim Allah belamı versin Enes amca. Kendisine bir tane anne buldu. Yemin ederim Allah belamı versin ya. İnan ben de öldürmedim onu.
E nerede o zaman? Bulamadım.
Bana burada bir yerde diyor, yemin ederim. Ya hadi gidelim Titan kameramanın annesi geldi.
<laughs> Ağlama tamam bebek Sonic, ağlama. Olur tamam tamam hadi gidelim, tamam tamam doğru söyledin. Sana güveniyorum. Arkadaşlar biz buradan kaçalım. Yoksa Titan Speakerman'ler olsun, eski bir tuvaletler olsun bizi öldürecek. E, ma partiyi mahvettik, aralarını da mahvettik. İyi olsun, zaten öyle olmaları gerek. Sizleri çok seviyorum. Yana çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Yana çıkan videolara lütfen tıklayın, hadi çabuk.